Sen elindekini bırak. Ne yürü. yapmaya çalışıyorsun? Asla. Bırak. bırak şunu bana. Yağmur, sen ne yaptın? Zannedip. ne... yapıyorsun sen Yağmur? Ne yapıyorsun sen? Yürü gidiyoruz. Bu elin hali ne? Yürü. Hı. Yürü Yağmur, yürü. Bırak. Ne yaptın elinde sen? Ne yaptın? Yürü. Bırak. Yürü, gel buraya. Gel buraya. Yağmur, sakin ol. Allah aşkına tamam, kaldık. Yağmur, Kalduk elin kanıyor Yağmur. Allah aşkına bir dur ya. ya bir sakin ol. Ya. Dinle beni. Durmayacağım. Dur Oğlum, annem öldü. Hayır, sen ne yaptığını fark ediyor musun? Bırak. Yağmur. Bırak. bırak. Yağmur, olmaz ya buraya. Hayır, yok, Hayır onlar yaptı. <laughs> onlar yaptı. Annemi öldürdüler onlar. Onlar yapmadı. Onlar yapmadı. Onlar yaptı. Annemi <laughs> öldürdü. Yağmur, onlar yapmadı. Halil, sen yaptı. Cezasını çekiyor <laughs> şu an. Şu an cezasını çekiyor. Bırak. Bırak. Nefret ediyorum senden. Et. Nefret et benden. Nefret et ama iyi değilsin sen Yağmur. <laughs> ne olur. Biraz sakin ol. Ne olur. Allah aşkına. İyi değilim. İyi değilim, evet. Değilim iyi. Annemi aldılar elimden. Anladın mı? Annemi aldılar. Benim. Ben de mağdurum! Ben de siyah Sağ ol, Sağ ol, <laughs> Daha iyisin ama değil mi? Sakinleştin mi biraz Yağmur? Bastırmamız lazım Yağmur. Yağmur. Bir şey yapmadım, bir şey yapmadım. Yok bir şey. Aslında biraz iyi değilsin Yağmur. Seni çamaşır odasında bulduğumda da kendine değildim. Ama şimdi daha iyi görünüyorsun. Daha sakin görünüyorsun. Bırak beni. Bırak. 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 Sönden vurulmadan öncesini hatırlıyor musun sen? Yavrum. Yani. Bunlar vurulmadan öncesini diyorum. Hatırlıyor musun Yağmur? Yağmur bak sen iyi değilsin. Hazır hastanedeyken bir doktora mı görünsek bakışların hiç hoş değil. Yağmur. Niye ihtiyacım olduğunu senden mi öğreneceğim? Hatırlıyor musun? Bir soru sordum. Bunlar vurulmadan öncesini hatırlıyor musun? Hatırlamıyorum. Yeter mi? Oldu mu? Bir daha bakayım şu ne de. Ah. Daha iyisin. Dur biraz bastırıyorum kanıyor, sızıyor. Daha iyi görüyorsun Yağmur. Şimdi... Nereye gideceksen git. Ama sonrasında böyle bir daha deli deli işlere kalkışma. Allah aşkına yapma. Bak kendine zarar veriyorsun. Ne olur yapma. Tamam. Tamam bırak. Dokunma. Sağ ol. Sağ ol. Haberlerini bekliyorum o zaman. Selametle. Burak Sancaktar. E ee, hayırlı uğurlu olsun. Yağmur bekle. Yağmur, niyetin ne senin? Senin... Yağmur senin niyetin ne? Bak, bu kapının önündeki korumalar... ...seni görseler, tehdit olarak algılasalar, sana sıksalar ne olacak? Konuşma ya. Sanki çok düşünüyormuş gibi gelip bana burada bir maval okuma. Niye geldin o zaman sen buraya? Sana ne? Sana ne? Her şey seninle mi ilgili zannediyorsun ya? Ama iyi ki geldim, iyi ki gördüm o rezilliğini. Sen Nasıl sancaktarlarla oturup konuşabiliyorsun ya? Hadi Soner neyse sen bunu nasıl yapıyorsun Akgün? Nasıl o insanların elini tutup gülüşüp konuşabiliyorsun ya? Söyle bana. Öyle zannettiğin gibi bir şey yok o şekil bir şey. Nasıl bir şey yok? Nasıl o şekil bir şey yok? Annemin katilleriyle bir arada olmanın nasıl bir şekli var Akgün? Bana bir söyle. Canan Kara ya. Canan Kara. Sana evini açan kadın, senin için masaya bir tabak daha koyan kadın Akgün. Yeri geldiğinde yarını saran kadın. Canan Kara hatırladın mı? Bugün mezarda kemikleri sızlıyor. Sana yazıklar olsun. pislik. Pislik! İyi misin? Yardıma ihtiyacın var mı? Efendim söyle Yağmur. Baba senle acil bir şey konuşmam gerekiyor. Neredesin? Ne oldu bir şey mi oldu? Yüz yüze konuşmamız gerekiyor. Neredesin? Söyle ben geleyim. Telefonda söyle dinliyorum seni. Tamam. Selim savcı. Baba ben galiba günün nasıl dışarı çıktığını biliyorum. Baba. Üf, Yağmur şu an hiç müsait değilim. Daha sonra konuşalım. Ben eve geleyim evde konuşalım. Tamam. Baba. İçinde biriktirdiğin böyle bir şeyler varsa Altay. Kus, dök içini rahatlarsın. Kasma yani, at gitsin. Hep ağlamak geliyor içimden böyle. Ama utanıyorum. Ağla oğlum. Bağırıp çağırmak istiyorum böyle öfkemi. Bir şey kusmak istiyorum. Benim bildiğim bir yöntem var. Sana söyleyeyim mi? Ne bileyim belki işe yarar Altay. Canan Kara. Canan Kara. Sana evini açan kadın, senin için masaya bir tabak daha koyan kadın Akgün. Yeri geldiğinde yaranı saran kadın. Canan Kara hatırladın mı? Gözünüzü dört açınla. Haliç Köprüsü altında bir saat sonra buluşalım. Savcım ne oluyor ya? Bu kim şimdi? Alo. Alo. Akgün benim Yağmur. Ne istiyorsun? Numaranı Eray'dan aldım. Seninle konuşmak istiyorum. Dün konuştuğumuz şeylerle ilgili. Dün söylenenler dün de kaldı Yağmur. Biliyorum biliyorum çok ileri gittim. Zaten o yüzden konuşmak istiyorum. Dün arabaya bindiğim yerdeyim. Lütfen gel Hakkın konuşalım. Gerek yok. Rica ediyorum. Gelmiyorum. Tamam. Tamam ama ben yine de bekleyeceğim seni. Çağırdın geldik. Eğer bağırıp çağıracaksan asla. Geldiğin için teşekkür ederim. Özür dilerim Akgün. Dün çok ileri gittim. Söylememem gereken şeyler söyledim. Bilmiyorum. Sana bir öfkem var. Belki de o yüzden. Ama biliyorum. Sen hak etmedin. Tamam. Bu sancaktarlarla birlikte olmanın da bir sebebi var. Eminim var. Çünkü sen bir şey yapıyorsan... ...bir sebebi vardır. Çünkü sen ne kadar değişsen de... ...içinde bir yerlerde o eski Akgün yine var. Görebiliyorum. Çeşmede... ...karşı eve geldiğinde o... ...tedirgin bakan Akgün. Beni seven Akgün. Hala öyle bakıyorsun bana biliyor musun? Buna benzemişsin. Annemim. Mümkün. Zor oldu değil mi? Uzakta olmak. Ama ben seni anlıyorum. Seni. Anlıyorum. Çok zorlandın. Bugün bana her şeyi anlatabilirsin. Nasıl çıktın hapisten? Onlar yardım etti değil mi buraya gelmene? Hakkım ben seni hep dinledim. Anlattığın her şey bende kaldı. Bana güvenebilirsin. Ne yapıyorsun? Ne? Ver şu telefonu. Eski hâkimim öyle. Tamam ver şu telefonu. Ne yapıyorsun ya? Akın verir misin telefonumu? Ver şunu. Ne yaptın ya? Bak ya. Buraya gelir misin? Gel buraya. Bana bak. Bana bak sen dışarıda olmayı hak etmiyorsun tamam mı? Ait olduğun yer hapis. Duydun mu beni? Geri sokacağım seni. Seni içeriye yollayana kadar vazgeçmeyeceğim. Nefret ediyorum senden! Seni bırakmak, senden vazgeçmek ne kelime? Ben kendimden geçmişim. Senden değil, seni nasıl bırakırım? Kinim, öfkem, nefretim sana buluşmasını istedim. Ben artık... ...bir daha şeyleri hatırlamıyorum. Çünkü ordayım, annem var. Benim kadersiz güneş çiçeğim. Ben senin hayatına devam ettiğim fikrine sarılıp yürüyorum her gece. Dayan geldik. 大爷。<noise> Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.